Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition'da e, şey yapacağız. E, ilk önce e, şey Survival'da yeni bir Survival seriye başlayacağız. Yeni ya. Şuradan Minecraft'ımıza girelim. Yeni bir Survival serimizden karşındayız. Buradan skinimiz bu var bizim. Benim skinim bu Jumper. Yeni skinler eklenmiş ama biz bundan bahsetmeyeceğiz. Direkt Sheet bir. Evet arkadaşlar, evim nasıl? Gördüğünüz gibi çok güzel bir evim var. Şimdi ama biz Sheet biri oynamayacağız. Biz çıkıp nereden Survival alıp B L ne lan ne yaptık arkadaşlar? Durun arkadaşlar. Benim tabletim biraz şeydi. Ne bu nasıl bir şeydir ya? Bölüm bolum. Ö yazamıyorum ki. Tabletim benim kafayı yedi arkadaşlar. Özür dilerim. Ha. Hı? Aa. Evet arkadaşlar, olmuyor maalesef, bölüm yazacağız. Bölüm. Ne yap? Kafayı yedi bu tablet ya. Arkadaşlar. Bir. Bölüm bir. Tamam. Survival. Tamam. Tamam. Şimdi. Ama nereye doğduk biz ya şimdi? Uf, çok güzel. Buraya ben süper ev yaparım arkadaşlar. Laleler var. Arkadaşlar çok güzel bir şekilde yerleşeceğiz. Bizim acaba ilk survival serimiz bu mu olacak? Bilemedim. Na na na. Arkadaşlar şimdi bu var ya.
Ya bu var ya nedir ya? Saçmaladım ben de. İyice. Benim Muhammed diye bir arkadaşım var. Ee, belki şimdi onu çağırabiliriz. Arayalım mı bir arkadaşlar onu? İsterseniz bir arayalım. Durun arkadaşlar. Aa, arayamam. Aramıyorum aslında. Durun arkadaşlar, ben hemen arayayım. Şöyle. Durun. Bekleyin beni. Hemen arayacağım Muhammed'i arkadaşımı. Evet, şimdi arayacağım arkadaşlar. Durun. Susun, video çekiyorum. Evet arkadaşlar, ben geldim. Şimdi Muhammed'i arayacağız. Bekleyin. Ben şöyle sim kartını çıkarayım tabletin. Kendi telefonuma takayım onu. Durun arkadaşlar. Sim kart çok zor çıkıyordu bunun. Evet arkadaşlar, çıkardım sim kartını, telefonuma takayım. Arkadaşlar Muhammed'i arayabilirsem şimdi arayacağım. Bakalım. Şuradan ben rehber ben menüden bir e, şöyle bir arayacağım Muhammed'i. Arkadaşlar. Aa.
Arkadaşlar üzgünüm ama Muhammed'i arayamıyoruz. Sim, çünkü benim sim kartım uymuyor telefonuma. Tabletimin sim kartı telefonuma uymuyor. Evet arkadaşlar, arayamayacağız bu yüzden. Ama acaba Muhammed'i arayabilir miyiz? Annemin telefonundan yok. Arkadaşlar olmuyor. Maalesef ben şimdi geliyorum. Tabletime şu sim kartını takacağım. Şöyle ben sim kartını şöyle takayım. Arkadaşlar şöyle ben takayım. Yok, şu şuradan takayım. Takıyorum arkadaşlar, bekleyin. Arkadaşlar maalesef Muhammed'i arayamayacağız. Ben de zaten bu seferlik video burada durduracağım. Arkadaşlar hepinize görüşürüz. İkinci bölümüyle bir dahaki ikinci bölümüyle karşınızda olacağım.